Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Emma ba'd. Değerli kardeşlerim, sevgili dostlar, değerli gençler, içinde bulunduğumuz şu dünya hayatında çocuklarımız bizim için Cenab-ı Hakk'ın bizlere lütfettiği en önemli değerlerden bir tanesidir. Hayatımızın tamamını etkileyen değerlerimizin, duygu ve düşünce hayatımızın şekillenmeye başladığı dönem hiç şüphesiz ki çocukluk dönemidir. Bu nedenle çocuklarımızın zihin ve gönül dünyasının insani ve ahlaki güzelliklerle yoğrulması çok ama çok önemlidir. Onlar ailemizin süsü ve neşesi, gönül huzurumuz, göz aydınlığımız, sevinç kaynağımız ve bizden sonra sahip olduğumuz maddi, manevi, ahlaki bütün değerlerimizi, vatanımızı, milletimizi, bayrağımızı, dinimizi, ezanımızı, her şeyimizi kendilerine emanet edip gideceğimiz mirasçılarımızdır ve geleceğimizin teminatlarıdır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ifadesiyle tertemiz ve mükemmel bir yaratılışla ve günahsız olarak dünyaya gelen çocuklarımızın ömür boyu sergileyecekleri tavır, davranış, kişilik, karakter, anlayış ve hayat tarzlarının şekillenmesinde anne baba ve yaşadıkları sosyal çevre en büyük faktördür. Milli manevi bütün değerlerimizi kendilerine emanet edeceğimiz çocuklarımızı hayata hazırlama, onların her alanda donanımlı bireyler olarak yetişmelerine rehberlik etme bizlerin asli görevimiz olmakla birlikte uzun ve meşakkatli bir süreçtir. <clears throat> Kur'an-ı Kerim'de peygamberlerin salih evlat, şuurlu nesil ve tertemiz bir soy talebinde bulunurken Allah'a yaptıkları şu duaları bizim için bir rehber durumundadır.
Diyorlar ki peygamberler Rabbimize yalvarırken, dua ederken, ey Rabbimiz, eşlerimizi ve çocuklarımızı bize göz aydınlığı kıl ve bizi Allah'tan korkanlara önderler yap. Peygamberlerin dualarını Cenab-ı Hak bizlere örnek olarak sunuyor. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hiçbir anne baba bu dünyada çocuklarına güzel ahlaktan ve manevi değerlerden daha güzel, daha değerli bir miras bırakmış olamaz buyurduğu gibi, ahlaki faziletlerle donatılmış, milli ve manevi değerlere saygılı ve sahip çıkan, kendisi ve toplumuyla barışık bir nesil bizim bu dünyada vatanımız, milletimiz ve dinimiz adına bırakacağımız en değerli eserimiz olacaktır. Şu fani dünyadan göçüp gittiğimiz zaman hani son nefesimizi verirken arkaya dönüp bir bakmak lazım. İçinde yaşadığım bize göre koskoca bir hayat, Allah katında ise küçücük bir hayat. Ama bize göre koskoca bir hayatın gerisinde ben eser olarak ne bıraktım? Bu sorunun cevabını doğru olarak Cenab-ı Hakk'a verebilmek bizim öbür tarafta kurtuluşumuzun bir cevabı olacaktır. Bunun için de atalarımızın söylediği ne ekersen onu biçersin özdeyişi bizim hem bu dünyaya hem de ahirete yönelik hayat felsefemiz olmalıdır. Aslında çocuk deyince aklımıza ilk gelen şey nedir biliyor musunuz? Saflık, samimiyet, masumiyet, çıkarsız, karşılıksız sevgi, içten ve samimi duygular, olduğu gibi görünüp göründüğü gibi olan hiçbir hile, entrika, arkasından insanların arkasından kuyu kazmasını, dolap çevirmesini bilmeyen, günahsız ve mükemmel bir varlıktır.
Anne baba, eğitim ve sosyal hayat böylesine kusursuz ve yüce bir varlığı ya bu güzellikler üzerine devam ettirecektir ya da sahip olduğu bütün bu güzellikleri kaybettirip yerine bunların zıtlarını yerleştirecektir. Hırsız, arsız, yalancı, düzenbaz, sahtekar, sadık ve samimi olmayan, sevmesini bilmeyen ve insanın en başta belki annesinin, babasının, en yakınlarının ve sonra toplumun kendisinden korktuğu bir insan görünümündeki farklı bir varlık. Bütün bu sebeplerden dolayı aslında çocuklarımız lükse, markaya, konfora, televizyon dizilerine, internete, sanal oyunlara, kısaca çocuklarımızın maneviyatını tehdit eden ancak farkında olmadığımız teknolojinin tehlikelerine kurban edecek kadar değersiz değillerdir. Teknolojinin tehlikeleri, tehlikeleri diyoruz. Değerli dostlar, sevgili gençler, bilmem şunun farkında mısınız? Her fırsatta bunu sizlere arz etmeye, duyurmaya çalışıyoruz. Aslında bugün televizyon dizileri kadına yönelik, kadını kadın olmaktan çıkartan değerlerden, kadını kadın yapan ahlaki değerlerden koparmaya çalışan programlar, evlilik programları gibi, magazin programları gibi, internet ortamındaki çocuklarımızı şiddete sürükleyen, ahlaki değerlerden koparan, zorba ve azgın bir insan olmaları için adeta onlar üzerinde bir algı operasyonu niteliğindeki olan bütün oyunlar, programlar, diziler, Haçlı zihniyeti tarafından planlanmış, bilinçli yapılan birer saldırıdır, bir savaştır. Çocuklarımızın istekleri değil, ihtiyaçları olan milli, manevi ve ahlaki değerlere sahip, Allah'tan korkan, kuldan utanan, kaliteli birer birey olarak eğitilmeleri onlara bırakacağımız dünyalık mal, makam ve şöhretten kıyaslanamayacak kadar değerlidir. Bir daha söylüyorum. Cümlemi bir daha tekrar ediyorum. Bizim çocuklarımıza bırakacağımız, vereceğimiz milli, manevi ve ahlaki değerler, onların bu minval üzere eğitilmeleri, Onlara bırakacağımız bu dünyadaki maldan, makamdan ve şöhretten kıyaslanamayacak kadar değerlidir. Çünkü ilahi huzura çıktığımız zaman Cenab-ı Hak bize çocuklarınıza, çobanları olduğunuz çocuklarınıza kendilerinin maneviyatından, ahlaki değerlerinden, ahiretinden, dini yaşamlarından, Allah'a karşı kulluk görevlerinden sorumlu olan bizler, Allah'ın huzuruna çıktığımız zaman Rabbimiz bize onlara ne kadar mal bıraktınız? Onları hangi makama eriştirdiniz? Onların bir yerlere gelmesi için gidip hangi makam önünde dört büküm olup yerlere yapıştınız diye sormayacak. Bilakis sana verdiğim o emanetin değerini nasıl değerlendirdin? Ona ne kazandırdın? Ona ne öğrettin? Bunları soracak. Allah'ın tertemiz ve mükemmel bir şekilde yaratıp bizlere teslim ettiği bu muhteşem emanetleri bizler ne kadar koruyoruz acaba? Allah'ın yaratıp tertemiz, mükemmel bir varlık olarak yaratıp bizlere teslim ettiği bu değerlerimizi, bu evlatlarımızı bizler ne kadar koruyoruz? Korumak için Allah için, Allah aşkına söyleyin, neler yapıyoruz değerli dostlar? Halbuki o emaneti bize teslim eden Allah, emanetini titizlikle korumamız için Tahrim suresinin altıncı ayet-i kerimesinde bizlere şöyle emrediyor. Ey iman edenler! Önce kendinizi, sonra kendilerinden sorumlu olduğunuz aile bireylerinizi, çocuklarınızı yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennem ateşinden koruyun buyuruyor. Bugün sabah namazına kaldırmaya kıyamadığın, dini değerlerini, kulluk görevlerini yerine getirmediğinden dolayı daha cahildir deyip hafife aldığın ve üzerine gitmediğin, sevdirmediğin, Daha küçük yaşta o masum, tertemiz, doğallığı bozulmamış, günah kirleriyle henüz kirlenmemiş olan o küçücük yavrunun elinden tutup camiye götürmediğin, komşu ziyaretinin ne, nasıl güzel bir güzellik olduğunu tattırmadığın, bir taziyeye götürüp oradaki taziyedeki örf ve adetleri öğretmediğin, ilmi sohbetlerin tadını tattırmadığın ve yanında gıybetten, yalandan, efendim aile içerisinde şiddetten kaçınmadığın, yani birçok noktada kıyamadığın evladın senin kusurların ve ihmalin sebebiyle ey anne, ey baba, parmağına diken batsa senin yüreğine ok batmış gibi acısını hissettiğin o evladın sırf senin ihmalin yüzünden cehennem ateşine odun olup senin gözlerinin önünde ateşe atılmasına sen nasıl dayanacaksın? Evet, işte Cenab-ı Hak bizi yaratan Rabbimiz bize verdiği emanetini hayatının sonunda asıl ana yurdumuz olan ahiret yurdunda bu şekilde cehenneme odun olmaması için önce kendinizi sonra onları koruyun buyuruyor. Haram yedirip, haram yedirip onun dünyalığını düşünürken bu haram onun maneviyatını, onun manevi dengelerini bozar diye, bozar diye bir korku yaşamadığın ama o rahat etsin de önemli değil düşüncesiyle her türlü kötülüğü, her türlü haramı mübah saydığın o evladının akıbeti böyle olursa ey baba, televizyon dizilerinin karşısında kurban eden, internetin başına kurban eden ey anne, oruç tutmaya, kılık kıyafetine müdahale etmeye kıyamadığın, zorlamadığın ey anne baba, o gün çocuğun cehennem ateşine odun olursa Allah aşkına söyleyin, bunun vebali, bunun suçlusu, bunun sorumlusu kim olacak? Ve o gün senin kıyamadığın evladın kendisine istekleri değil, ihtiyacı olan bu manevi güzellikleri kazandırmadığından dolayı senin bu dünyada kıyamadığın evladın senin cehenneme atılıp kendisine verilen azabın iki katının sana verilmesi için Allah katında davacı olacağını bil. Evet, evladın senin aleyhinde davacı olacak. Bunu söylüyorum.
Aynı şekilde Lokman Aleyhisselam diliyle Rabbimiz bize Lokman suresinde çocuklarımıza neyi nasıl öğretmemiz, sevdirmemiz, örnek ve model olarak onları eğitmemiz gerektiği hususunu Lokman Aleyhisselam'ın diliyle, lisanıyla şöyle buyuruyor. Yavrum, ya buneyye la tüşrik billah, Allah'a hiçbir şeyi asla şirk koşma. İnne şirke le zulmun azim. Dünya hayatındaki en büyük zulüm, en büyük haksızlık Allah'a bir şeyleri ortak koşmaktır. Bir şeyleri Allah'ın üstünde sevmektir. Bir yerlere Allah'tan korkar gibi bir yerlerden korkmaktır. Allah'tan korkmayıp bir yerlerden korkmaktır. İnne şirke le zulmün azim. Gönül anlamında, sevgi anlamında Allah'a ortak koşma. Ya buneyye, ey yavrucuğum, annene babana iyilik ve ihsanda bulun. Onlara itaat et. Yavrucuğum, iyilikten hiçbir şekilde uzak durma. Ne olursa olsun iyilik yaptığın, yaptığın iyiliğin kıymetini bilmese bile, kaldı ki iyilikler kıymet bilmek için yapılmaz. Sırf Allah için yapılır, bir karşılık beklenerek yapılan iyilik, iyilik değildir. Karşılığı beklenilen bir ödünçten başka bir şey değildir. Yavrum, ya buneyye akimis salah, namazını dosdoğru kıl, hakkını vererek kıl. İyiliği emret ve iyiliklerin peşinde koş. Kötülükten alıkoy ve sen de o kötülüklerden uzak dur. Başına gelen belalar ve musibetlere karşı sabırlı ol. Sahip olduğun mal, makam ve şöhretin boyutu ne kadar olursa olsun asla kibirlenip böbürlenme. Evet, mal, makam, şöhret bizim böbürlenme sebebimiz olmamalıdır. Allah'ın verdiği ve onun yolunda kullanmamız gereken birer nimet olarak görülmelidir. Allah muhafaza.
Değerli dostlar, sevgili anneler, babalar, sevgili gençler, İslam'ın ruhları dirilten ikliminde, Kur'an'ın nurunda ve sünnetin rehberliğinde yuvalarımızı cennete çevirmemiz gerekirken, açmadan soldurarak belli bir yaştan sonra neredeyse dokunmaya korktuğumuz dikenli bir bitkiye dönüştürdüğümüz cennet çiçeği yavrularımızın abdestsiz, namazsız, maneviyatsız, ruhsuz, şuursuz, maddeperest, şiddet, şehvet ve şöhret peşinde koşuyor olmalarının suçlusu kim acaba? Hiç düşündünüz mü? Ama ümitsizliğe düşmemek gerekir. Atalarımızın şu sözü de bizim için hatalarımızdan dönme noktasında hareket noktamız olmalıdır. Zararın neresinden dönersen kârdır. Ve son cümle olarak sizlere şunu söylemek istiyorum. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Ey anneler, ey babalar, ne ekerseniz onu biçersiniz. Teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.